Sürekli WhatsApp'tan mesaj geliyor. 5 dakika oradayım. 5 dakika oradayım.
Geldi mi beyler sandık? Geldi.
Geldi abi.
Arkadaşlar ben bizimkileri sese çağırıp yaklaşık 2 saat önce kendimi anlamsızca uyuyakaldım.
Geldi. <laughs>
Yani salonda uyuyakaldım. Hatta şöyle söyleyeyim. Rüyamda bu sandık geldi. Yani yeni MYTHC Forge geldi ve ben bunu zaten açtım. Hatta Ahmet'e kapağını şeyini bile yazdım. Başlığını falan bile yazdım. Sonra gözümü bir açtım. Her şey başa döndü. Yine
Anasını s**eyim ya.
Ya yine gitmem gerekiyordu bilgisayarın başına ve yine çekmem gerekiyordu. Ya o kadar istemiyorum ki şu başlığın gelmesini. Bakayım gelmiş, Allah kahretsin. Aa rüya oğlum dedim ki.
Abi 2 dakika uyuyup gel de al o kaydı ya.
<laughs>
Abi ekran versene.
Vallahi diyorum, paralel evrende çekip geldim video.
Arkadaşlar bizimkileri sese çağırıp kendim yattım uyudum.
Nasıl geçti?
Yani çok enteresan bir şeydi. Rüya olmasını istiyordum galiba. Ama rüya değilmiş dostlar. Tabi bu set için çok mutluyum, onu söyleyeyim şöyle.
Sana kötü bir haberim var.
Hatta bak yemin ederim ki bak ne söyleyeceğim şimdi. İşte Dijipin'e falan bile girdim yani, UC falan bile girdim bak yemin ederim ki.
Oha! <laughs>
Vallahi bak bakiye falan her şey bak her şey o kadar gerçekçiydi lan.
İnanılmaz abi.
İnanılmaz.
Sen kimsin ve bunu nasıl yapıyorsun?
Sen nasıl yapıyorsun abi?
Bilmiyorum abi arkadaşlar, gözleri şurada efendim.
Ha şey güzel ama. Kapağı hatırlıyorsun şimdi yaptırmışsın zaten.
Hem kapağı hatırlıyorum hem başlığa ne yazacağımız hala beynimde.
Abi çok iyi abi.
Ahmet'e direkt yazacağım.
Oo.
Hem de sana bir şey diyeyim mi? Yeni uyanmış gibi de hissetmiyorum kendimi. Ben çünkü az önce videodan çıktım içeride gerçekten bak.
Bu ne abi 500 500 IQ. <chuckles> Beyninin yüzüyorsun şimdi.
İnanılmaz arkadaşlar.
Şey Bulut abi bir şey diyeceğim.
Best the best <laughs> şey var ya.
Rüyasında kapak yaptırıyor adam ama.
Abi bir ara şey video falan düşünüyordu ya rüyasında.
İnanılmaz.
Video falan görüyormuş.
Aa evet. Video fikri falan düşünüyordu, onu kurguluyordu.
<chuckles> Evet.
Var bir şey var bu adamda, ben anlamadım.
Bu adam bir şey yapıyor abi.
Var bu adamda bir şey.
Bizim bilmediğimiz bir şey yapıyor.
Ahmet uyuyor şu an, Ahmet'e bağlandırıyor aslında onu kapak yap.
<chuckles>
Allah çarpsın ki uyandım, gözümü açtım hemen dişlerimi falan fırçalayıp geldikten sonra Ahmet'e rüyamda attığım mesajın aynısını attım. Yani bir paralel evrende yaşıyorum. Çok garip. <laughs> Şimdi beyler bu geldiğine göre ben bir söz vermiştim, hemen onu açıklayayım hızlıca. Arkadaşlar bunlar çok ne oldu?
Aa dur açıklama. 10 paraya geldi.
Kötü haberim var. Heh evet.
10 paraya gelmiş ama olsun,
10 para.
On.
sıkıntı yok. 10 para da ucuza getirebiliriz ya. 10
Ya yok ucuz
Ha tamam.
para
da şey ona geldi, ona haber verdim.
Evet.
tamam, 10 kişiye yapalım abi. 10 kişiye yapalım.
Oo.
10 gün sonra arkadaşlar tam ayın 20'sinde açalım. 10 kişiye bu kaskı alalım arkadaşlar. Bu arada isteyen bana çıkıp der ki, zaten Instagram'dan bildiğiniz gibi açıklıyorum dostlar. İsteyen bana çıkıp der ki aga ben bunu değil bunu istiyorum. Sıkıntı yok. Biz 10 parayı alacağız. Onu dostlar artık sizle konuşuruz. Yani kazananlarla konuşuruz dostlar. 10 kişilik maskeli medium <laughs> kaskı çekilişi. <laughs> Çok komik oldu sen.
İhbar gelecek. <chuckles>
10 kişilik maskeli medium kaskı çekilişi dostlar, bilginiz olsun. Katılmak için yapmanız gerekenler sadece kanala abone olup videoya like atıp yoruma ID bile istemiyorum. Sadece Instagram hesabı istiyorum. Çünkü Instagram hesabımızın yazması dostlar yeterli. Bilginiz olsun. Sonuçları ise dostlar tam ayın 20 tam 20'sinde video yapmış olur. 18'inde falan ya 17 diyelim hadi, 17'sinde yani 7 gün sonra bugün benim Instagram story'imde göreceksiniz. Bilginiz olsun. Oradan iletişime geçeriz. Başarılar diliyorum katılanlara ve başlıyorum abi.
Ben katılacağım.
Ben de katılacağım.
Bende kaç para?
Oğlum bende zaten 24 para var. Biz bunu niye açıyoruz beyler? Bir dakika.
He sen.
Evet abi.
Gerçi o 24 para etmiyor ki bize.
He, olmayanlar da var. 36 para daha alalım.
36 para lazım, evet. Başka silah olarak yenine geldi bu arada.
Evet, açmamız lazım.
Abi Groza verdi.
Yazdım, bakmadım.
VSS verdi. Vektör verdi.
Vesse var, Vector var.
Sende hepsi var maşallah.
Üsttekiler.
<chuckles> DPI vardı.
<laughs> Sen niye Amerikalı gibi konuşuyorsun oğlum?
Ben Global'im abi.
Vesse var, Victor var.
<chuckles>
Bir şey söyleyeceğim. Bu var mıydı burada?
Vardı. Yok bu şimdi geldi abi.
Vardı bu. Vardı. Vardı vardı bu vardı.
Yani yeni geldi o. 5 bilemedi, 10 dakikaya buradayım dedi. Geldi.
Hayır vardı ya.
<laughs> Tamam, bunu orada vardı diye kendini yırttı var.
Yoktu abi yeni geldi.
Onu fark ettin mi?
Vardı ya.
Abi bak bir dakika. Bir
Ha.
Ben gördüm diye hatırlıyorum.
dakika bir dakika. Kapat abi burayı bir. Bir kapat.
Hayır
Yok tamam.
Tamamen
gösterme onu, ben de
Anladım.
tıkla.
gördüm.
Evet tamam.
Bak bak bak.
Gösterme hayır. <chuckles>
Son 5 arkadaşlar.
Abi şu çantayı alalım. Bak şu çantayı alalım.
Son 4. O yok mu bende?
O yok sende.
O yok sende. Oğlum bizi çok kırıyorsun lan
Ne oluyor?
<chuckles>
bugün.
Üstüne <chuckles>
Bugün biraz fazla kırıyor gibisiniz.
Ne oluyor abi?
<chuckles> Oğlum sen
Yok abi yok.
<laughs>
<chuckles> sana ne oluyor? Bak gün geçtikçe bir şey oluyor.
Bana mı öyle geliyor ya? Yeni uyandım diye paralel evrende kırmıyor muydu?
Yok abi bana da öyle geliyor.
O yok sen.
Hayır.
<laughs> Luzi şey dedi.
Sen paralel evrende uyandın şu an bu arada. <chuckles> O yüzden böyle oldu.
Bak vakit geçtikçe. <laughs> Luzi'nin öyle olduğu evrendeyim değil mi şu an?
<chuckles>
Evet.
Yani her evrende farklı karaktere sahip olur ya insan.
<chuckles> <chuckles>
<chuckles>
Yok, bu sefer gerçek eminim. Yani. Bak, çok gerçekçi şu an her şey.
<chuckles>
<laughs> Tamam.
Hayır değil.
Bunları da alayım abi.
Al abi.
Şu an 30 oldu mu? Şu an 30 oldu ama bize kaç lazım çantayı da Luzi başımıza çıkarttı.
30 oldu. Bir Ha, çanta da var.
Luzi başımıza çanta da çıkarttı için dostlar.
Abi o çanta çok iyi. O yok burada galiba.
Şuradan şöyle bakıyoruz.
Çanta yok burada. Güzel.
O içinde var abi.
Yok.
Burada yok.
Neyin içinde?
Burada alınmıyor.
Ha, sandıktan buradan çıkacak o.
Evet.
O
Tamam, onu
Evet.
neymiş ya?
çıkartalım. Onu çıkartalım. Bu arada arkadaşlar şundan bahsedeyim. Oha bu ne oğlum? <laughs> Bahsedeyim dememle birlikte nasıl diyeyim?
<chuckles> Oyunu niye kapadın?
3 tane mi ne şey çıktı. Bir öncekinde de vardı. Bastım 2 tane daha geldi. Eğer ki dostlar siz çekiliş haricinde bunu kendiniz açacaksanız bu sandığı Digifin'den güvenli UC yükleyebilirsiniz dostlar. Bunu hatırlatmış olayım. Aşağıdaki linklerden dostlar siteye ulaşıp güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle göstermiş olayım. Devam edelim hızlıca. Evet. Oğlum çanta buradan çıkıyorsa yine UC bitirmeli bir şey buldu başımıza. Oğlum zaten bu süresiz oldu. Süresize dönüştü bu.
<chuckles> Süresiz şu an.
Bir gün saysak ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün.
<chuckles> Zaten sıkılırsın, o bir aylık vardır şu an.
Bir aylık gelse bana yeter bu zaten. Bir aydan fazla giymezsin ki bir şeyi.
Evet, sıkılırsın abi. Doğru.
Ha.
Bence yeterli yani daha ucu
8.
Tamam
<unintelligible>
gün.
yeter abi yeter.
<chuckles>
9. gün.
O kaç tane skin al?
Evet. 10, 10, 11, 12. gün.
<laughs>
<laughs> 13. gün.
<chuckles>
Evet arkadaşlar kasıyoruz. 14. gün. Kasıyoruz dostlar. 15. gün.
İnanılmaz bu arada çantanın gelmemesi çok saçma değil mi ya?
16, 17. gün.
18, 19, 20, 21.
<chuckles>
gün. 22. gün.
Bir ayda salalım abi. <chuckles>
23, 24, 30 gün yapalım mı?
30 günde bırakalım ya.
25, 26. gün. 27, 28, 29. Hadi ay 31 çeksin.
He, son bir.
30.
<chuckles>
<laughs> Ne güldün oğlum?
<laughs>
Ne güldün oğlum sen? 31, 32 çekti
Hiç abi.
A, 32 oldu ya.
arkadaşlar. 32 çekti, tam tutturamadı ay. Ya alayım ya ben onu. Alayım alayım.
Al abi.
Alayım alayım arkadaşlar, onu alayım.
Al, al abi. Alam gelmeyecek o bu arada.
Onu alayım ben ya. Kardeşim o çantayı alayım.
Düşünsene gelmiyor.
<laughs> Ben o çantayı alayım.
<chuckles>
<laughs> Alamıyorum yalnız, öyle bir sorun var. Alamıyorum.
Çok çok zor gelecek o. Çok nadir bir şey.
Niye nadir abi bu çanta bu kadar ya?
<chuckles> Ne bileyim. <laughs>
Batman'in çantası.
O nadir abi.
Batman'in kullandığı çanta buydu. <laughs> İtiraf ediyor artık PUBG orada. İtiraf ediyor. <laughs> Batman'in çantası buydu. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Vermiyor.
Hadi.
Vermiyor.
Come. Come with me. Let's go. Back back. Come with me. Let's go pubg mobile play. Bro. Hello. Hello. Oğlum nerede bu? Yok. Yok ki sandığın içinde yok bu arada. Bizi kandırdı.
O süresiz yok bence.
Süresiz yok musun bunun? Emin
Abi
Süre var mı?
misin olduğuna?
yeter abi bu kadar ha. O var var abi.
Yeter abi bu kadar. <laughs> Yok oğlum hayır, sen para harcayacak bir şey çıkarttın şimdi, dur. Sana şimdi benim sana bunu yıkmam lazım.
Ama abi güzel.
Yıkmam için senin vicdan azabı çekmen için benim bütün UC'yi harcamam lazım. Bakayım, evet gördüğün gibi
Bitti ki
Hayır.
hızlı.
zaten. Bitti ki zaten ucu.
Gördüğün gibi hızlı UC'm çok hızlı bir şekilde tükeniyor kardeşim.
Of abi ya.
Yani <laughs> bayağı vicdan azabı çektin ha. Ben inandım şu an. <laughs> Ses efekti of abi ya.
Of abi ya.
<laughs> Evet, bunun arkadaşlar şeyi geldi süresizi.
<chuckles>
Tayf kapüşonu. Kapüşon. Kapşon değil mi o ya? Kapüşon diye yazılıyormuş bak demek ki.
Kapşon benim de bildiğim. Öyle değildi ya.
Benim de bildiğim kapşondu. PUBG mi yanlış yaptı diyoruz.
Yok öyle değil abi.
Elin Çinlileri bizden iyi mi bilecek lan?
Kapüşon ne ya?
Yanlış yazmışlar işte kapüşon diye. Kapüşon.
Doğru yazmışlar galiba. <chuckles> Yo.
Kapüşon muymuş?
A, iki türlü de kullanılıyor.
Oha, ben şey mi diyeceğim şimdi mesela, ben kapşonlu falan, yani üzerinde ne var? Kapşonlu şey var falan. <laughs> Bu soru çok epik oldu ama.
Şey abi. <chuckles>
Ne dediniz abi?
<laughs>
Ne dedin sen?
Geri al onu. Dedin abi. <chuckles>
Üzerinde ne var dedi biri sana mesela. Kapüşonlu şey var desen. Garip hisseder karşı taraf yani bu cevabı alınca.
E, kapşonlu yazan da var.
Ne?
Kapşonlu yazan da var. Giyim şeylerine bakıyorum da.
Ha, kapüşon.
İki türlü de kullanılıyor galiba.
İki türlü kullanılan bir şey arkadaşlar. Bu arada Luzi görüyor musun yaptığını bize?
Vermiyor abi ya.
Vermiyor.
14.000 UC vardı bu arada gitti.
Yani bu ara az az UC yüklememişiz gibi sanki.
A!
Bak ne geldi başımıza. <laughs> Arkadaşlar bir çantanın uğruna böyle bir şey geldi başımıza. Zorlamayacağım bunu.
Buradan dur en son maskeli medium chatini çekeyim dostlar. Ya şurada bir de bak PUBG Mobile'in şu yeniliklere gelen 3 yeni destansı var, doğru mu?
Of.
Üçünün de bende olmaması tesadüf mü? Değil abi.
Değil.
Birisi izliyor bak <laughs> yetkililerden.
Değil, yok. <chuckles>
Getirin diyor abi şunu şunu şunu. Yani adamlar bana göre getirmiş arkadaşlar resmen.
Yok diyor bunlar. <chuckles>
Yalnız şunu hesaba katmamış. Bu bende var. <laughs> Ya bunu buradan çıkartsa 10 numara 5 yıldızlı olacaktı.
Onu görmemişler, çok eski.
Ama çıkartmadı şerefsizler ya.
<chuckles>
Gördüğünüz gibi dostlar her şeyi aldık. Luzi'nin bahsettiği çanta burada maalesef yok.
Aa.
Artık maskeli medium bende full artı full. Bende kafalı da vardı bu arada. Oğlum çok güzel lan bu set.
Güzel set. Emojisi de çok güzel.
Abi cidden çok güzel ya.
Bu set gerçekten çok güzel arkadaşlar. Kim ne derse desin abi.
Bu da çok
Of.
Yani
güzel. <chuckles>
Of.
emoji de çok iyi. Özel bir ürün yani. Harbiden özel bir ürün. Yani birisi de çıkıp der ki dostlar bana seti aldılar yani. Bilemedim.
Bana set al. <chuckles>
Ben olsam kaskı isterim.
Bana da set al abi.
<laughs> Ben olsam kask alırdım abi.
<chuckles> Abi zaten kas gelecek ki. Yani şey
Nasıl?
Nasıl ya?
dikenli kask gelecek hani.
He.
Bence set buradan alınır.
Set alınır.
E, bu kask da iyi ama.
Set alınır abi.
10 kişiye 10 para kasmalık biz yapacağız zaten. Herkes istediğini söyler abi.
Kim ne istiyorsa.
Şimdi o açılımda gidip zaten set atması da var ya da kaskı atması da var. Öyle de şeyler yaşayacağız yani. Anladın mı?
Ya biri der ki abi benim X-Suite'ı fulle.
Biriniz...
<chuckles> <laughs> Var mı?
Yok hayır. <laughs>
<chuckles> Onu diyemiyorlar.
Öyle bir şey demeyin, öyle bir şey.
<chuckles>
Yok şey demeye çalıştım. Kasadan hani atabilir yani açarken onu demeyin. Sen ne diyorsun oğlum ya?
Doğru.
Bu arada dünya genelinde kasktan daha çok sete ilgi göstermiş. Bak kaskı 454 bin kişi favoriye almış. Ama bu seti 642 bin kişi favoriye almış.
Ama kaska göre de çok ya o favori oranı.
Evet.
Kask yani.
Tabii canım, normalde her set şu seviyelerde geziyor işte.
Evet.
Wow, bu ne?
Wow! <chuckles> 2.500.000. O neymiş abi?
Oha, 7 denizler neymiş oğlum?
Bir altlara gelsene, vardır 1 milyon.
449 2.6
Şu şey gelsene abi.
2.6.
milyon.
Ölüm elçisi.
Ölüm elçisi mi?
Evet o gel abi aşağıya.
Senin geleceğini iddia ettiğin set değil mi oğlum ölüm elçisi?
Yok şu aşağıda. Aşağı bak. Evet o.
Sağda.
Aa çok düşük.
895 bin bu. Ölüm elçisi değil bu bu arada Ruzi. Ölüm elçisi drop'un üzerinde oturan
Bu ölüm elçisi abi.
Hamas'ta suikastçı seti bu.
set, ben sana söyleyeyim.
Şey bunun emojisindeki isim oydu diye biliyorum ben.
Distopya. 1.2 milyon var. Size bir şey diyeyim mi? O gelme. Of, 2.7 milyon.
Of. <chuckles>
Onu avradı.
Oha.
Bunun maskesi de yüksektir bak.
Ben maskesi de yüksektir değil mi onun?
Evet.
Evet. Oha. 100 maskesi ama 600 bin.
<chuckles>
Yani çok saçma bir rakam değil mi?
Evet.
Ben size bir şey diyeyim mi? O hani bir tane gelmeyen şey set var ya. Drop'un üstünde duruyor böyle emojili.
Evet abi.
Mor böyle, morumsu.
He aynen böyle ya sanki böyle tüyler falan çıkıyor etrafından.
Tırpan var elinde. Evet.
O çok fazladır bence.
Bence de çok
Evet, o çok güzel abi.
Ya keşke arkadaşlar şurada olsa da görsem ama o çok fazladır bence.
fazladır.
Ben de Bape kalpli mi?
Bape'e bakacağım. 1 mi?
Ya burada gözükmüyor. Seninki o. Yani sen bir tane.
Ha, benimki olunca gözükmüyor mu?
Ya o şey orada gözükmüyor galiba. Mağazada falan olması lazım.
Eskiden öyle bir şey yoktu. Aa, bu arada arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Bak ben bunu söylemeyi unuttum. Arduzailere çaktık. <laughs>
Ne?
<laughs> Öyle deme de abi. Adam evine gelmez o.
Oğlum benim <laughs> videomu evime gelirse onu neyse. Gelsin eve ben <laughs> her neyse.
<laughs>
Arkadaşlar o farklı mesele. Şimdi Arduzaileri ne yaptığımızı... Aa, nereye gitti lan Luzi?
A, gitmiş, bitmiş.
Gitmiş, evet, yendik 4-0 arkadaşlar, yani ekibin tüm üyeleri, evet hepimiz çaktık.
Hepimiz çaktık.
<laughs> Her neyse.
<chuckles>
Kaba tabirle tabii bu. Teşekkür ederim bunun için size. Elinize emeğinize sağlık. Yendik yani.
Rica ederim.
Sıkıntı yok. Onu söylemiş olayım. Sizin sayenizde yenmiş olduk yani bir nevi. Şimdi ben şu Bape'in gerçekten şey sayısını merak ettim bu konular açılınca.
Aa yo gözüküyormuş. Vape'de gözükmüyor galiba.
Bape'te mi gözükmüyormuş?
Ben şu an kendimkilere bakıyorum, gözüküyor hepsi.
Dur ben niye burada gözüküyorum? Arkadaşlar set arıyorsanız popülerlik sırada.
O abi bir tane düz üst var topta.
Şu hatta full. Ha.
4 milyon. Bu kombin üstü var ya.
Düz üst 4 milyon.
Atlet gibi böyle yarım atlet.
Ha, o kesin çok önemli bir şeydir bu zaman.
Şey kombinler hep kullanıyorlar ya üstte o siyah.
Ha.
Anlamışsındır.
Anladım anladım. Ha.
4 milyon.
Bape mi gözükmüyormuş yani ya?
Vape'de gözükmüyor galiba evet.
Şuna bakacağım bir dakika. Daha şeye de bakacağım. Şu sopaya da bakacağım.
Kertenkele de 4 milyon.
Kertenkele de mi 4 milyon?
Oha!
Evet.
Oğlum rekor kimde acaba? Bir dakika, rekor buz diyarında olabilir mi?
Aa evet olabilir.
Dur. Dur şimdi, one minute.
Olabilir.
One minute şimdi arkadaşlar. Rekor buz diyarında olabilir harbiden. Burada var mı? Luzi burada öyle bir şey yok mu ya?
Şey bana gel abi, benim şeyime gel.
Ha sende var mı? Tövbe estağfurullah.
Var.
Hemen şunu kalbe alalım. Ha şunu da alayım gelmişken. Şu var mı ben? Bunu da alayım. Bunları bir kapıştıralım.
Her şeyi aldı. <chuckles>
Merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Hiç daha önce böyle kapıştırmadım.
Ben de merak ettim.
Evet şu anda gerçekten merak ettim ben de. 3.7 milyon kertenkele.
Oha!
10.5 milyon
Oho!
Oha!
maskara arkadaşlar.
O buz diyarı çok fenadır abi.
10.5 milyon maskara bakın. 3.7 10.5 milyon buz diyarına basıyorum.
<laughs>
Oha!
Oha! 30 milyon. Oğlum bu ne? Neredeyse Türkiye nüfusuna yetişmiş anasını satayım yani.
Rekor bundadır ya.
Yuh.
Rekor bundadır.
Yani 3 katı Türkiye'nin nüfusu abi, çok enteresan. Yani ha.
Abi bir şey diyeceğim. Buz diyarına geçecek bir şey var mıdır ya?
Buz diyarını geçecek bir item ben sana hemen söyleyeyim, var mıdır?
Vardır bence.
Yoktur abi. Yoktur.
Yok mu setmet bir şey ya?
Tabi 30 milyonla bence rekor buz diyarındadır diye düşünüyorum. Şöyle bir aklımdan bir geçireyim.
Buz diyarından önce gelen bir silah var mıydı?
Buz diyarından önce gelen var da buz diyarı kadar tutan yok. Bak Firavun belki.
Ha Firavun olabilir evet.
Dur bakayım şimdi. Firavun belki arkadaşlar. Evet, buz diyarı ile eşit falan kafa kafaya olabilir. Şimdi buradan alabiliyor muyum buradan kalbe?
Yok abi.
Alamıyorum. Tamam, Firavunlu adam bulurum ya. Dur bakayım.
Ben giyeyim. Var mı bende?
<laughs> Sende Firavun yoktur muhtemelen.
Var, kadın var.
Şimdi burada muhtemelen Firavunlu adam vardı diye düşünüyorum. Şurada.
Ya bu çaldı ne?
Tamam, şimdi bu kim lan?
Abi ne alaka? Hani kim? O abimin arkadaşı. İşte o abinin arkadaşı.
Ha, abinin, bu hesap sahibinin arkadaşı.
Heh, evet evet.
Tamam, okey. Şimdi bunu buradan favorilere alalım.
<chuckles> Bu kim lan? <chuckles>
<chuckles>
<laughs> Şimdi merak ediyorum. Yani bence buz diyarının üzerinde değil, onu söyleyeyim. Buz diyarının üzerinde olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Yine de bir bakalım şimdi. Geldik abi.
Aynı da olabilir şimdi.
Aa.
Neden?
Firavun çok da istemiyorum. <laughs>
Ha şeyden mi acaba bu değişmiş hali ya?
Aa mumyalara baksana abi.
Acaba mumyalara bakayım, evet. Acaba şey mi?
Değişmiş hali ya o.
Mumya giysene Roza.
Giyeyim bir dakika.
Anladım. Acaba farklı her varyasyonunda orada farklı mı çıkıyor diyorsun şeyi?
Giydim abi.
Evet bence öyle.
Olabilir, olabilir.
Aa sendeki zaten. Bak abi burada.
590 çok az zaten harbiden.
Çok az abi 590 mumya. Kime sorsam mumya şey mumya diyorum.
Bence de az.
Firavun firavun diyor.
Burayı değiştirmedin Roza.
Değişti. Değişti bende.
Vay anasını, çok şaşırdım ha. Şimdi hemen beyaz mumyaya bakalım. Sarı mumyayı da giyseydim. Bir sarı mumya giy bir de.
Giyiyorum.
Mumyalar çok da şey değildir bence ya.
Bence mumya şeyle kapışır bu arada.
Giydim. Değişti.
Neyle?
X-Suite'le. Ya Firavun'la kapışır.
Kapışır abi bence de.
Çok seviliyor oğlum mumyalar.
Abi de şu hesabı şunu da alsana abi.
Aa, dikenli kask bir de. Dikenli kaskı taktın mı Rıza?
Takılı.
Takılı mı? Tamam, dikenli kaskı da alayım. Dur bakayım.
O bende yok abi. Diğer hesabım var. Bunda yok.
Tamam işte diğer hesabını ben de girmeye çalıştım. Yanlış hesabına girdim belki de. Bakıyoruz arkadaşlar. Evet, gözüküyor. Geldik abi buradan. Şunu alayım.
Aa çantayı da al.
Şunu da alayım. Aynen. Bir dakika dur. Şunu al. Şunu da al. Tamam. Şimdi buraya bir bakalım.
Şu soldaki seti alsana.
Aldım oğlum onu zaten.
Ha tamam.
Heh.
Tamam.
Sakin ol artık, aldım onu. Kaç kere alayım? Hemen arkadaşlar bakalım beraber. Şimdi sarı beyaz mumya 3.3 milyon. Sarı mumya 2 milyon. 1.2 milyon. 3.7 milyon. Yok abi, buz diyarını kapatabilecek bir delikanlı yok.
Yok. Buz diyarı <laughs> 30 milyon.
Buz diyarı arkadaşlar varsa yorumlara yazın. Ya siz biliyorsunuzdur muhtemelen ama buz diyarı, hani anladın mı artık buz diyarı çıkartır mısın muhabbetinin niye bu kadar yoğun olduğunu yıllar boyu ve verilen o sandık
Diyarı. Senin yüzünden o. <chuckles>
Abi
emekleri, sandık birikim emeklerinin sebebi arkadaşlar buradaki 30 milyon talep.
Abi oyunun yarısını sen çıkardın ama.
sende bir gözüküyor muydu abi?
<laughs> Ben 100 kişiden fazla kişiyi arkadaşlar buz diyarı çıkarttım bu arada.
Evet.
Efendim.
Sende bir gözüküyor mu? Yani gözüküyor muydu?
Benim gözükmüyor bende. Sende gözüküyor mu?
Bende gözüküyor. Bende 1.4 milyon hepsi.
Ha, gözüküyor dedim.
Ayakkabı 1.1.
<chuckles>
<chuckles> Heyecanlandım ben.
Ben de sadece ben istiyorum. Kimse sevmiyor beni.
Sadece <chuckles>
Tabii benim evrenimde. <laughs> Benim paralel evrende olabilirim yine, bilmiyorum. Yani arkadaşlar şu anda Erangel'da bu arada mod yok. Onu söyleyeyim. Yani o yüzden oynamayacağız. Bir tane WoW döndürülebilir de onun için de 3 kişiyiz arkadaşlar. 3 kişi 3 1 1 1 1 1 1 şeklinde ne var ki?
Döndürelim üstünü.
1 1 1 var mı?
Şey vardı galiba abi.
1 1 1.
Geçmişe gel abi. Evet.
Oha, hayatımda hiç 1 1 1 olan bir PUBG Mobile modu oynamadım ya.
Tasarımlarım da abi. Ha geçmiş. İn abi aşağıya.
Oğlum ev orası ama. Burada 1 1 1 mi var? Biz 1 1 1 oynamadık ki hiç.
Biz oynamıştık abi. Oynadık oynadık bir ara oynadık. İn abi aşağıya.
Allah Allah. Yanılmıyorsam var ya bu 1 1 1. Ha, buna 1 1 1 geçebiliyoruz.
Ya buldum abi ben. Ben kuruyorum size.
Tamam kur abi. Arkadaşlar bir tane WoW döndürelim bari. <laughs> Yani zahmet oluyor. <laughs> Mod olmadığı için dostlar yarın artık hep beraber güncellemeyi bekliyor olacağız dostlar. Like'larınız önemli bu arada, onu hatırlatayım. Şimdi biz böyle 1-1-1 güzel bir WoW'a geçelim.
1 1 1.
Let's go.
Abi takımdan çık abi.
1-1-1. 1-1-1 de futbol <laughs> taktiği gibi oldu. 1-1-1.
Şey meşgulden çık abi.
4-4-1. Gördünüz mü demin ne çıktı ekranda?
Aa evet evet.
Aa arkadaşlar.
<chuckles> Yeni modun şeyi çıktı. <chuckles>
Az önce ben arkadaşlar elime kolonya sıkıyordum bu arada. Ve yeni modun görseli çıktı lan.
<chuckles> Ne oldu, bug'a girdi ama.
Aa saçmalık lan o.
O hataydı bu arada.
Hataydı bu arada, öyle bir şey olamaz harbiden. Doğru, daha mod gelmedi ki.
Evet.
Niye onun tanıtımı çıktı? Evet beyler, kendini şanslı hisseden var mı ben varken kazanabilecek alan?
Ne güzel kuruyordum abi.
Sen bir git bakayım, sen ne yapıyorsun
Ben.
Ben
burada? Serçe.
O ne abi, niye oradan öyle çıktı? <chuckles> Sessizce çıktım.
<laughs> Seni gidi serçe. Başladı mı oyun lan bu arada, yoksa bu ısınma mı?
Evet.
Ha
başladı.
Başladı.
başladı, tamam. Ya oğlum bir dur dur, insanlara rahatsızlık verme oğlum. Bak orada Bulut abine niye rahatsızlık veriyorsun?
Benim QA niye çalışmıyor?
Bulut abini ben tekleyeyim.
Pardon.
Bulut abini tekleyeyim.
Aa arkam geliyor.
Ben tekledim buldu abi.
<chuckles> Çaldı. Çaldı kilidi çaldı.
Tekledin mi Bulut abini? Oo piklemiyor bile. Defol git ya.
Bulut abi de beni teklemek istiyor.
Defol git.
Pusuyor ya.
Pusuyor ya bu.
Bu var ya. Bak geldi sana
Ha çaldım, kill
Hayır ya.
geliyor.
çaldım yine.
Ne oluyor? <chuckles>
Oo 9 mermim vardı. 9 mermi öldüğün için çok mutluyum. Oğlum bu sen niye Luzi'nin arkasını sapık gibi Luzi'nin arkasında doğuyorsun sen?
Abi şeye al.
Evet abi neden?
Evet onu algılayamıyorum ben. Dibinde doğuyorum. <chuckles> Ne oluyor?
Aqua Park'tayız şu an.
Bu kim abi? Ne oluyor?
Selamünaleyküm.
Niye yakın doğuyorum ben herkese?
Yok ben o aslında sana koştum. <laughs>
<chuckles>
<laughs>
Ya arkadaşlar ya ben bizimkilere el salmam, onu söyleyeyim.
Ne oluyor? Uf çok garip. Beynim algılamıyor haritayı. Dur artık lan ama.
Bak kendi çaldılar, gördün mü?
<laughs> Ama sırasını soruyor abi, nasıl geleyim o?
Oha, tek yedim, hack diyeceğim şimdi az sonra.
Oha!
Dur.
Tek attı değil mi sana da?
Evet.
Bana aa bu kim? <laughs> Lan Luzi niye önümde doğdu? Aa Luzi önümde doğdu oğlum ben yürürken.
Evet. Öyle doğmalar oldu. Ah.
<laughs>
Ah.
<laughs> Ne yapıyor lan bunu? Sen bak.
O ne yapıyor? Adam doğdu.
<laughs>
<laughs> Ya bu çok saçma değil mi ya? <laughs> Adam arkamda coverlı doğuyor ama.
Nasıl ölmedin ya?
<laughs> O nasıl bir tepki yok.
O kadar merak etme ya. Aa arkamda doğdu.
<chuckles>
Abi ayak sesi gelmiyor mu ya bu lanet olsun? Ya Luzi'nin kuracağı map'ten ne bekliyorsun ki abi?
Aa.
Ben bunu biliyorum sadece.
Oğlum ayak sesi...
Sen neye öldün?
Luzi ayak sesin de gelmedi arkamda doğduğunda.
Bende geliyor. Allah Allah.
Bende gelmedi. Ne oluyor lan?
<laughs>
<laughs> Yandan gidiyorum. Yandan sıfır.
Lan çıkmadım da. <laughs> Gelmem ki oraya ben. Çıkmadan tarıyorlar abi oraya, dikkat et. <laughs>
Aa harbiden beni de çıkmadan taradı.
Çıkmadan tarıyor değil mi? Çıkmadan tarayan insanlar var orada. O arkasına da bakıyor. Bitmiyor mu oğlum mermi lan?
Ya oğlum! Lan bu nasıl bu kadar iyi ses kasıyor lan burada? Ben duymuyorum oyunu.
<chuckles> Hayır.
Sabit duruyor çünkü.
Ya o ne ya bekliyorsunuz?
<laughs>
Sen bekliyordun orada yarım saattir.
Evet sen bekliyordun şerefsiz.
<laughs>
O ne?
Aqua Park.
<laughs>
Orta çok kötü ya. Çok dar. <laughs> Çık.
Aa kilim çalın.
Çıktım.
Aa beni de çaldı sonra. <laughs> Herze.
<chuckles>
<laughs>
O.
Tek yedek.
O. <laughs> Sen niye yattın yere? <laughs>
İşte bunun için. <laughs>
Öldüm ya, kameradan gördüm ya da yere yattım böyle anlamsız yok. Bana mı geliyor?
Tutukluk yapar gibiydi bu suya.
Ya bu tabi ölmüyorsun ya.
Ha vurdu.
Oha!
Sakin ol abi. O kadar da değil.
Ananı avradını.
Bu ne? <laughs> Bu ne?
<laughs> Oğlum çok garip yerlerde doğuruyor ya.
Lan çilim çaldı.
Ya hayır ya.
Oha Bulut.
Ah. Geliyor.
Ya! <laughs>
Lan tam ES'ye vuruyordum ha.
Tava niye attın?
Tava atmadım ben. <laughs>
Ha tava mıydı o?
Oh.
Tava yok oğlum oyunda.
Abi yumruk bir şey attın orada. Bunu tava var sandım.
Ay neydi?
Ya sen var ya!
<laughs> Ne oldu abi?
Ben kaçarım. Ben kaçarım.
Ananı avradını bakayım. <laughs> Lan oğlum yolumda gidiyorum. Sen nereden çıkıyorsun?
<laughs>
Oğlum sapık gibi değil mi?
Abi sen ses almıyor musun?
Vallahi ben çok az burada ses kısıyorum sulardan dolayı ya. Lan aaa! <laughs> Buldu arkana bak.
Gördüm ki. <laughs>
<laughs>
Sen niye tek yedin orada?
Ne bileyim oğlum ya.
Oha çok uzaktı bu arada.
Başlarım ya böyle oyuna. Kaçta bitiyor bu ya?
Oh! Herhalde tavayı verecek bize birazdan.
<laughs> Bu nasıl gun game? Hiç zevk almadım ya gun game.
<laughs> Harbi bir abi. Ne oluyor o silah ne abi?
Ya mal Luzi, mal mal.
Nasıl ölmedi ya?
Vuramadın bir de. Vuramadı ki öleyim.
Hı?
Ananı avradını okuyayım. Oo tek yedim yine ya.
Son
Aa 75.
Son mermi bir de. Ah. <laughs>
Ya arkamda doğmayın artık. Rızi senin önereceğin haritanın. Bu kim oğlum?
O ne abi?
<laughs>
Burada pompalıyla doğuyor adam o. Nereye gitsem biri var abi. Ya bu kim abi?
Of.
Oha! Oğlum Allah rızası için geberin ya şu oyunda. Geber lan.
Hayır.
Geber lan sen de.
Ah! <laughs> Mermi yok.
Yeterin lan size. Aa bu kim?
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim, sen de geber lan. Oğlum bir durun durun. <laughs> Seri seri çıkmayın ya.
10 mu yedi?
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
O ne geliyor? <laughs>
İşte bunu çakmaya geliyordum dostum. <laughs>
Aa! Hayır. Bulut abi tavayı aldı.
Alaaddin'in sihirli lambayı ben çattım gittim kendime bir saat aldım.
Lan tavayı aldı diyor. Tava atacak bize abi. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Kulüpte rüşvet attım, biletleri bana attım, Submarina. Bulut şu andan gerçekten arbaleti almasına mı sağladım bunu vermesini?
Kaçamadım ki mermi değiştirirken.
Lan beni vurdun bir de. Bulut eğer ki onu ölürsen, eğer ki Luzi'ye kazandırırsan.
<laughs> Yok ölmeyeceğim. <laughs> Ne oluyor?
Aaaa kim kazandı lan?
Aa! Hayır. Hayır. Bulut abi aldı.
<laughs> Sen almadın o eline sağlık olsun.
Ne?
Senin abi. <laughs>
Ben piç miyim?
<laughs> Oh bak bak. Arkadaşlar bakın. Oh my god.
Aa yine geldi.
Aa, arkadaşlar sizleri seviyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Bye.